Baboli çok şey kaçırdı bölüm ya.
Oo.
Herkese saldırıyorsunuz amına koyayım. Ben saldırmıyorum amına koyayım. Ne herkese saldırıyorum? <laughs> Beni takip et Kevin. Gel bakalım.
Ağaç attınız.
İtaat etmiyor, itaat etmiyor.
Amına korum senin lan. Aga be.
Abi.
Ulan üzüldüm ya. Abi yapmayın şunu ya. Amına. <laughs>
Harbi trip atıyor lan.
<laughs> Kaçmış ya.
Harbi trip atıyor lan.
Aa, amına kodumun.
Kaçıyor.
Aa! <laughs> Şerefsiz ya. Neyi nereye bağlıyor amına koyayım ya.
İnşallah.
Dur şurayı bir daha izleyeceğim.
İtaat etmiyor, itaat etmiyor.
Amına korum senin lan.
Ah be.
Ah be abi.
Harbi trip atıyor lan.
Aa, benim karıma yan gözle bakmış.
Harbi trip atıyor lan. Kaçıyor.
Amına kodumun. Aa! Aa! Bebeğim. <laughs> Yoksa Kevin.
Kevin'le beraber kaçıyor.
Yalnız Kevin koşturuyor lan orada.
Kevin! Amına kodumun. Ben saldırmıyorum amına koyayım.
Gidiyor sokacağım bir tarafından pencereyi.
Ya ne bileyim hadi siktirip gidelim amına koyacağım.
Benim burada bir tane
Gidelim amına koyayım. Hadi hadi gidelim gidelim ya. Onu yapamam. <laughs> Kaç defa demişim yine. İşler ya.
Ne oldu?
Harita neden full karlı? Yaz mevsimindeyiz.
Lan lan.
Bence yemeği
Pencereyi alırım.
Tamam o zaman siktirip gidelim buradan. Abi biz bence tepelik bir yere, mağaralara yakın bir yere çökek.
Ya biliyorum ya.
Arkadaşlar bakın iki tane yola bağlıyız. Cephemiz yola bakıyor. Akarsu var yanımızda.
bak.
Bok gibi yer. Siktir lan. Ve mağaraların neredeyse ortasındayız. Burada ağaçları kırıp alanı bir açacağız. <laughs>
Uçurumda böyle dağın üstüne kurulacağız. Sahile hem denize yakın hem ormana yakın. Bence bak, bence şu dağı görüyor musunuz? Bir tane ağaç ayrı.
Tamam.
Orayı kesip oraya yerleşecek.
Ne oldu sana?
Ben de böyle bir oğlum yok.
Ne zaman yaz gelecek?
<laughs> Çok iyi yapmış. Çok iyi yapmış.
Ya şaka.
Lan tam yapacaksın ya.
Ben de böyle bir oğlum yok.
Ne zaman yaz gelecek?
İyi, Cordyceps dikinin gözüktü de iyi olmuş.
Geri zekalı. Oradan bir fırlasaydın güzel kardeşim ya.
Hiç güleceğim yoktu Alpis. Valla neşemiz yerine geldi ya. Güzel yayınmış ya.
Amına koyayım ya.
Eğlenmişiz amına koyayım. <laughs> İşte.
Oo abi.